P T T iki asra yakındır geleneğin geleceği, nesillerin sevdiği marka. Şimdi karşınızda P T T Pul Müzesi. P T T Pul Müzesi'nde dünya pulları, Osmanlı Devleti pulları, Anadolu Hükümeti pulları, Türkiye Cumhuriyeti pullarıyla yedi ayrı temadan oluşan tematik pulları sergileniyor. P T T Pul Müzesi hayatımıza ne katıyor? P T T Pul Müzesi tarihte büyülü bir yolculuğa çıkmak, pulların geçmişten günümüze ulaşan zorlu yolculuğuna tanıklık etmek için tüm özel pulları bünyesinde toplayarak önemli bir kültürel hizmet sağlıyor. Pulların üzerinde tarih, zaferler, keşifler, asırlara yön veren isimler ve daha birçoğu hikayeleriyle birlikte yerini alıyor. P T T Pul Müzesi nasıl çalışıyor? Müze, filatelik ürünlerin temin edilebileceği satış bölümü başta olmak üzere sergi salonlarıyla ziyaretçilerine çeşitli imkanlar sunuyor. Müze, minik ziyaretçilerini de unutmayarak müzeden eğlenceli şekilde ayrılmaları için onları çocuk kulüplerinde ağırlıyor. Şimdi sıra sizde. Pul Müzesi nostaljik bir seyir sunmak için ziyaretinizi bekliyor. Yeni P T T, yeni Türkiye'nin aynası. w w w nokta p t t pul müzesi nokta org nokta t r.